Geldiniz, ben Berra, bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün ise e, Minecraft Pocket Edition'da e, on dört nokta sıfır ay on bak on dört nokta sıfır alışmışım. on beş nokta sıfır e, çıktı arkadaşlar, onu tanıtıyorum. on dört nokta sıfır Türkçe yamasını tanıtmıştım. E, ilk olarak oyuna, oyunda hiçbir değişiklik yok. Sadece oyun arayüzü küçülmüş. E, bunun linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar indirmek için. Türkçe yaması çıktığında size hemen videosunu çekip linkini atacağım. Ee, hemen berrak koyup e, bir dünyamızı yaratalım. Bakalım neler varmış arkadaşlar dünyada. Gördüğünüz gibi sadece oyunun arayüzü küçülmüş ve şu aşağıdaki e, item koyma yeri şey olmuş böyle, yani daha değişmiş. Onun dışında yani yeni gelen bir şey göremiyorum. E, on dört nokta sıfırda gelen e, şeyler hala oyunumuzda mevcut. Yeni gelen şöyle, belki siz bulabilirsiniz. Bula, bularsanız dedim. Bulursanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Bence on dört nokta sıfır daha e, iyiydi ve onun dışında arkadaşlar e, bunu e, oyuna katılmak için bir Outlook hesabınızın olması gerekiyor. Outlook hesabınız yoksa oyuna katılamıyorsunuz. Tabii ki katılabiliyorsunuz ama kendinize yeni bir Outlook hesabı açmanız lazım. Böyle de bir şey yapmış. Ben ilk başta öyle geldiğinde heyecanlandım. P C mod falan geldi diye. Tabii ki P C mod yapmayı hepimiz biliyoruz ama e, P C mod yani direkt Minecraft'a gelse daha güzel olacak. Tabii benim için arkadaşlar ben pek oynamıyorum zaten artık Minecraft. Sadece böyle tanıtım, Hunger Games videoları falan çekiyorum. Bu kadar yani, bundan ibaret arkadaşlar. Ee, pek bir şey yok yani. Ee, oyunumuz bu. Ee, arkadaşlar. Bakalım hayvan öldürünce bir şeyler çıkıyor mu, değişiyor mu? Hayır. Heh, hepsinde hala aynı şeyler çıkmış gençler. Çıkıyor. Şu inek az önce kaçmıştı. Gençler bir kere de öldüm. Neyse yani bundan ibaret, gördüğünüz gibi sadece dediğim gibi oyun arayüzü küçülmüş ve oyuna Outlook hesabınızla giriş yapmak zorundasınız arkadaşlar. İlk başta Sign Up diye bir yer gelecek, oraya Outlook hesabınızı girerseniz e, bunu girmeyi başarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Pardon arkadaşlar, arkadaşım aradı. Kusura bakmayın, beni de gördünüz. Neyse arkadaşlar, ben ben bunu benim yanacak yerime bize bay bay diyorum.